Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S canavarları. Ne haber, nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolunda, keyifler yerindedir. Bu videoda sizlerle beraber fen lisesi kazanmak isteyen ya da genelleyebilirsiniz. Fen lisesi olur, iyi bir Anadolu lisesi olur. Yani L G S'yi tutup koparmak, kazanmak isteyen bir L G S canavarının bir günü nasıl olmalı bunu konuşacağız. Son aylar özellikle biliyorsunuz çok önemli. Israrla üstünde duruyoruz ve daha önce de söylemiştim. Bu zamanlarda daha fazla video ile karşınızda olacağız. Çünkü gerçekten önemli. Hataya mahal yok ve tabii ki de tüm taktikleri, tüm stratejileri doğru kullanarak finali çok güzel bir şekilde görmek, yapmak istiyoruz. Tamam. Dolayısıyla da dediğim gibi son aylarda bir L G S öğrencisi nasıl davranmalı, bir günü nasıl geçmeli bunu konuşacağız. Özel olarak da şunu da bu videonun içerisinde anlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlar şunu söylüyor. Hocam okul, dershane, kurs, özel ders çok yoruluyoruz. Yani akşam yoruluyoruz. Daha verimli ne zaman nasıl çalışabiliriz? Bunlar hakkında da bir şeyler söyle hocam diyenler için konuşacağız. Dolayısıyla dop dolu bir video içeriğiyle yeniden karşınızdayız. Bu arada eğer değilseniz tabii ki de ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü dediğim gibi süreç çok uzun ve biz sürekli yanınızdayız. Hem bu zaman içerisinde sınav taktikleri gelecek yakın zamanda, onlara da başlayacağız. Sınav günü neler yapmalıyız ve ondan sonra da tabii sınavdan sonra masada kaybetmemek için, yani tercihlerde kaybetmemek için, sınavda çok iyi bir puan da alsak o puanı heba etmemek için doğru tercih çok önemli. Tercih zamanında yine beraberiz. Dolayısıyla artık hazırsanız başlıyoruz efendim. İlk maddemiz nedir? Tabii ki de akşam çok yoruluyorum diyenler için bir konuşalım. Şimdi akşama kadar çok yoğun bir tempo içerisindesiniz. Bir, okula gidiş süresi. Hele de bir de okulun uzaksa yol vesaire daha fazla yoruyor seni. İşte okul zamanı çok uzun bir süreç. Neredeyse bütün gününüzü kapsıyor. Oradan dershaneye geç. Oradan belki eve geliyorsun. Evde özel ders vesaire. Çok ciddi bir yoğun tempo içerisindesin. Dolayısıyla akşam yoruluyorum hocam, ders çalışamıyorum söylemleriniz artıyor ki çok haklısınız. Peki akşam yoruluyorsak ne yapalım? Şimdi aslında çok basit, temel bir çözümü var. Akşam yoruluyorsanız size tavsiyem sabah erken kalkmanız. Yani o yorgunluğun üstüne kendini çok fazla hırpalamadan, çalışma demiyorum, sakın öyle bir şey anlaşılmasın. Çünkü akşam saatleri de bizim için kıymetli, önemli. Akşam saatlerinde de çalışacağız. Ama eğer çok kendini yorgun hissediyorsan, yani masanın başında bir şeyler yapıyorsun ama ne yaptığının farkında değilsen o çalışmanın sana verimi olmaz. Çalışmanın verimi olmayacaksa e, bize de getirisi olmaz. Yani denemelerimize, puanlarımıza etki yapmaz. Dolayısıyla ne yapacağız? En verimli saatleri seçmek zorundayız. Bu noktada da sana ne tavsiye ediyorum? Sabah erken kalkmayı, dolayısıyla da akşam erken yatmayı tavsiye ediyorum. L G S öğrencisinin bir günü nasıl olmalı? Akşam işte eve geldin. Eğer dershane vesaire yoksa zaten senin için muazzam bir zaman kalıyor. Tahminim en geç dört buçuk beşe kadar evde oluyorsunuz. Bir saat kadar kendine, daha önce de söylemiştim, ayırıyorsun, dinleniyorsun. Ondan sonra kendini de yorgun hissetmiyorsan, ki hissetmemelisin, herhangi bir ekstra kursun, dershanen yoksa hemen çalışmaya oturup başlayabilirsin.
O konuda bir sıkıntı yok. Daha sonra e, diğer maddelerde konuşacağız. Neyi kaç saat yapmalıyız? Bir L G S öğrencisi, fen lisesi isteyen öğrenci ne yapmalı? Bunları konuşacağız. Dershaneye vesaire gidiyorsan o zaman ne oluyor? Yani eve geliş saatin yedi, yedi buçukları buluyorsa o zaman yine bir dinlenmek zorundasın. Orada da yine biraz dinlenip ama en azından iki saat kadar gece çalışmasında mutlaka yapmalısın. onu on buçuk saatlerinde de yatağa kendimizi attığımızda sabah beş altı arasında mutlaka uyanmalıyız. Şimdi akşam çok yoruluyorum, gece on bir on ikilere kadar çalışamıyorum diyenler biraz erken yatıp sabah kalkış saatini beşe altıya çekebilirler ki muhteşem bir zamandır, onu da söyleyeyim. Yani tam böyle gün doğumundan önce uyanıyorsun ve o gün doğumuyla beraber de müthiş bir enerji insanda oluyor. Bir kere gece uyumuşsun zaten. Beyin, vücut tamamen dinlenik bir vaziyette. Enerjinin tavan olduğu zaman da sabah kalk ve ilk anda kendi ihtiyacın olan şeyi yap. Sabah kalktın, laps masaya oturup ders çalışmaya başlayabilirsin. Müthiş verimli zaman olduğunu söyleyebilirim. Peki bunun gerçekten sana verimli olup olmadığını nasıl anlayacaksın? Mutlaka ama mutlaka bir hafta kendine şans ver ve bir hafta boyunca bu sistemi bir dene. Sabah kalkabileceğin en erken saatte kalkmaya çalış. yedi buçuk saat civarı uyku yeterlidir. Fazlasına gerek yok. Fazlası artık biraz miskinlik oluyor. Dolayısıyla da yedi buçuk saatten sonra laps hemen oturup çalışmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla da o gece tembellik bahanemiz sabah olmuyor. Zihin açıkken, aşırı almaya aç bir durumdayken de ciddi verimli bir çalışma yapabilirsiniz. Tabii burada şunu lütfen atlamayın, zıplamayın. Çok önemli bir noktadan bahsedeceğim. Gece yatmadan önce sabah planını mutlaka yap. Çünkü sabah işin var. Okula gideceksin, hazırlanacaksın. Bir kahvaltı süreci, giyinme, kuşanma süreci var. Dolayısıyla da sabah kalktığında masada hazır olsun ne çalışacağın. Mesela ben sabah altıda kalkacağım. altıyı on geçe masaya oturacağım. Aha da kitabım burada. Matematik kırk soru beni bekliyor. Dolayısıyla bunları halledeceğim. Çünkü onu yapmazsan ne olur biliyor musun? Sabah kalktın, yapacağın bir şey de belli değil. Ne yaparsın? Açarsın telefonu, Instagram'da biraz, TikTok'ta biraz, işte bakayım YouTube'da neler var vesaire. Ondan sonra kalkar miskin miskin böyle elini yüzünü yıkamalar, işte sağa sola gitmeler gelmeler derken bir bakmışsın saat sekiz olmuş, okula gideceksin. Dolayısıyla bunu sakın yapmayın. Mutlaka ama mutlaka geceden hazır olsun. Sabah kalk, hop çalışmaya başla. Ne yapman gerektiğini planla, masaya koy. Ondan sonra yat uyu. Sabah çünkü kalkınca güzel bir tempoyla başlayacaksın. İkincisi, bir L G S öğrencisi fen lisesi de kazanmak istiyor. Ne yapacak? Nasıl geçirecek bir gününü? Şimdi bakın, okul saati dedik ya, hep söylüyoruz. Çok uzun bir süre. Bunu verimli kullanmak zorundasın. Bir, öğle araları. İki, boş dersler. Üç, L G S dışındaki ders hocalarının bazen sizi bıraktığını çok iyi biliyorum. Hadi çocuklar L G S'ye çalışın dediklerini. Üç de bu. Serbest bırakılan dersler. Bak bunlar da var ya, gerçekten söylüyorum. Kendimden de biliyorum. Lisede çok büyük oranda bu sebepten dolayı kazandığımı dahi söyleyebilirim. Bu derslerde, bu boşluklarda mutlaka soru çöz. Özellikle de o hani sınıf içerisinde hocalarınız da başınızdayken, çünkü boş dersi biraz daha lay lay lom geçebiliyor. O goy goyun içerisinden kendini ayıklayıp çalışabilirsin aslında. Ama özellikle de başınızda hoca varken bir etüt tarzında soru çözme yapabiliyorsanız da bu muazzam güzel bir hareket olur. Neden biliyor musun? Çünkü en güzel öğrenme akran öğrenmesidir. Şimdi sen soruyu çözüyorsun, Tak, çözemediğim bir soru çıktı. Hemen o derste en iyi olan arkadaşını gidip buluyorsun, ona soruyorsun. Bundan güzel bir şey yok. Yani anında görüntü. Çözdün, çözemedin, şak soruyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ya bu derste matematik işte en iyi olan Ali'ye gideyim. Ya bu ders fen en iyi olan Ayşe'ye gideyim vesaire. Bu tarz arkadaşlarını da çok iyi biliyorsundur. Onlardan faydalanabilirsin. Çok güzel bir zaman, hem ona da faydası olur hem sana faydası olur. O arkadaşın niye daha fazla puanlar alabiliyor vesaire. Böylece onun gözünden aslında soruya yaklaşmış oluyorsun. Akran öğrenmesi diyoruz biz buna eğitimde. Dolayısıyla lütfen bundan olabildiğince faydalan. Çok güzel bir harekettir. Dediğim gibi lisede ben de çok fazla yapardım. Yani her dersin işte fizikte şuna gideyim, matematikte şuna gideyim, geometri bu çok iyi yapar gibisinden böyle arkadaşlarınız vardır. Sizlere çok büyük katkısı olur. Akran öğrenmesi gerçekten, çünkü rahatsın. O çözümü dinlerken bir öğretmen değil yanındaki. Anlamadığında sana bir bakmayacak yan gözle vesaire. Ya da öyle bir stres hissetmeyeceksin. Bu yüzden bunu kullanın. üç. Kitap okumayı artık bir tık azaltalım. Çok fazla kitap e, okumayla saatlerimizi geçirmeyelim. Çünkü gerçekten yoğun olduğunuzu biliyorum. Ha nedir? Serviste mesela okula giderken, otobüste vesaire böyle yol anlarında okuyabiliyorsanız kitap okuyabilirsiniz. Gece yatmadan belki bir on dakika okuyabilirsin. Ama çok fazla artık kitap okumaya özel zaman ayırmayalım. Biliyorum çok önemli, gerçekten önemli ama o zamanı lütfen artık neye yönlendirelim? Paragraf çözmeye yönlendirelim. Çünkü daha hedefe yönelik oynama zamanımız artık geldi. Artık bizim çok da fazla böyle e, dinlenmeye ya da L G S dışı iş yapmaya vakit ayırmamamız gerekiyor. Dördüncü maddeye geldim. Bir L G S öğrencisinin ev çalışması nasıl olmalı? Hocam bize ne kazandırır diyorsan aslında bunu çok iyi biliyorsun. T M F. Ama bundan öte sana şunu söylüyorum. T M F dışında lütfen evde çok fazla çalışmamaya bak. Yani kalkıp da bir İngilizceye, bir inkılap dersine, bir din kültürüne hele, yani evde o kıymetli zamanımızın büyük çoğunluğunu vermeyelim. Biz evde peki nasıl çalışacağız hocam diyenlere söyleyeyim. Çalışma süren neyse artık onu sen ayarlayacaksın. Günde e, herkesin dediğim gibi durumu farklı. Kimi sekizde eve geliyor, kimi üçte daha evde oluyor. Çalışma sürenin yüzde ellisini matematik alacak. Lamicimi yok. yüzde elli arttırabiliyorsan arttır hatta. Mesela dört saat üstünden düşünürsek iki saat matematiğe yükleniyorsun. yüzde otuz yaklaşık bir, bir buçuk saat arası fene ayırıyorsun. yüzde yirmisinde de Türkçe. Paragraf sorusu diyebiliriz buna. Zaten o paragraf çözümlerini iki sayısal dersin arasına sokuşturarak biraz da böyle kafa dinlendirme, e, zihin dinlendirme ama aynı zamanda da L G S çalışma aktivitesi gibi de düşünebiliriz. Yaklaşık bir saatte paragrafı ayırabilirsin. dört saatlik çalışmayı planladım bak sana. Dolayısıyla bu maddede sana kesinlikle ne diyorum? T M F'ye artık hani yüzde doksanını, yüzde doksan beşini vermek zorundasın. Bize sınavı kazandıracak dersler net olarak belli. Orada bizi bekliyor. Onların üstüne gidiyorsun. Onun dışında deneme olmazsa olmaz beşinci maddemiz deneme. Denemeden olmaz. <laughs> Tamam mı? Bir kere bunu kesinlikle söyleyeyim. Haftada en azından iki üç çıkabiliyorsan beşe kadar deneme çözmeye çalış. Bunların bir tanesini genel deneme yapabilirsin. Bazı görmediğiniz konular var ama sıkıntı değil. Yavaş yavaş artık o genel deneme atmosferine de bir girmen lazım. Özellikle hafta sonları. Cumartesi, pazar ikisinde de evdeysen mutlaka o iki günde üç deneme çıkart. Tamam.
Özel olarak sayısal denemesine yüklenmeni istiyorum ama sözel denemesini de mutlaka çözüyorsun. Sonlara doğru çünkü birazcık sözel denemesini azaltacağız. Onu da söyleyeyim bak. Özellikle sözelin iyiyse, özellikle de o sözelde kırk beşin üstüne çıkıyorsan, kırk altı, kırk yedi, kırk sekizler görülüyorsa onu biraz daha azaltacağız. Tamam mı? O bir iki taneyi hallederiz. Problem olmaz. Ama sayısala yükleneceğiz. Çünkü sayısal o kırk soruda yani otuzun üstüne hızlı bir şekilde kendimizi atmamız gerekiyor. otuz beşi zorlayıp oradan da e, artık önümüz açık, istediğimiz Fen Lisesi, Anadolu Lisesi bizi bekliyor olacak. Dolayısıyla da bu uyarılarıma lütfen dikkat ediniz. Bunları yapmaya çalışırsan özellikle o sabah kalkma, o sabahın ilk enerjisini kendine, L G S'ye vererek çalışma gerçekten çok büyük katkı sana sağlayabilir. Bazı arkadaşlarımız da şunu diyebilir. Hocam ben geliyorum evde biraz uyuyorum. Bak bu da ikinci bir alternatiftir. Uyuduktan sonra gece on ikiye belki on iki buçuğa bire kadar çalışıyorum da bir alternatiftir. Ama ben sana genel olarak söyleyeyim. Şimdi beyin bilimsel bir organ değil mi? Melatonin dediğimiz bir hormon var ki sizin yaşlarınızda çok kıymetli, önemli bu. Gece on bir ile iki arasında, gece on bir ile saat iki arası biyolojik olarak bu sana yerleşti artık. on bir iki arasında melatonin hormonu çok fazla yüksek bir oranda salgılanır. Bu da sizin çok kaliteli bir uyku uyumanızı sağlar. Yani o on bir iki arasında uyuman, o melatonin hormonunun yükselmesiyle de beraber sana altı yedi saatlik bir uyku enerjisi verir. Dolayısıyla da o saatlerde aslında uykuda olmanız önemli bir detaydır. Ama dediğim gibi ben gece çalışmasından daha büyük verim, daha fazla verim alıyorum diyorsan da burada da yapacak bir şey yok. Tabii ki de gece çalışmasına ağırlık vereceksin. Ama sonlara doğru uyku düzenimizi mutlaka oturtmak zorundayız. Çünkü L G S biliyorsun sabah erken saatlerde yapılıyor. Ee, işte yola çıkıyorsunuz vesaire. Dolayısıyla ona da bir e, vücut olarak alışmak zorundayız. Onu o zaman son ay gelince konuşacağız. Tamam. Bu videoluk benden bu kadar. Umuyorum ki bu taktikleri de uygulayarak deneme netlerimizi ciddi bir şekilde arttıracağız ve özellikle de bir L G S öğrencisi, dediğim gibi bu genel bir şeydir. Bugüne kadar gördüğümüz L G S öğrencilerinin yaptığı hareketler bunlar. Dolayısıyla da bir fen lisesi ya da Anadolu Lisesi hedefleyen öğrenci ortalama olarak bu şekilde davranır diyebiliriz. Tabii ki de bu tarz içeriklerimiz dediğim gibi devam edecek. Takipte kalmayı unutmayın diyor ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.